Önümüzdeki yıl ilk dönemi de isteyen uzaktan, isteyen bizzat örgün gelebilir.
Ölüm mü abi?
Yok yok, yani Bursa'nın nüfusu değişen bir şey yok. Hayat mecranda devam ediyor.
Değişen bir şey yok. Aynen öyle devam ediyor.
Hayat mecranda devam
Cemler Başkanım üstte. Soldan iki.
Acemleri sabitledik.
Bursa Büyükşehir Belediyesi Ulaşım Daire Başkanlığı olarak ulaşımın sorun olmaktan çıkması için yol genişletme çalışmalarından kavşak uygulamalarına, optimizasyon çalışmalarından yeni metro hatlarına varana kadar farklı çalışmaları hayata geçiriyoruz. Tabii geçtiğimiz ayda 100 milyon değerinde önemli bir ihaleyle alakalı bir protokol imzaladık Emniyet Müdürlüğümüzle. Yaptığımız protokol çerçevesinde elektronik denetleme sistemi hem trafiğin bir bütün içerisinde ele alınması, daha konforlu, sağlıklı ulaşımın ortaya çıkması için Bursa'da, beraberinde fotoğrafın bütünlüğünü görerek ola ki aksayan bölgelerle alakalı yapılabilecek çalışmalarda tek elden görme ile alakalı önümüze ciddi avantajlar çıkacak. Tabii biz kavşak, metro hatları, optimizasyon, yol ve benzeri uygulamalar, otoparkları hayata geçireceğiz ama beraberinde de bu uygulamaların bir bütünlük içerisinde, bir senkronize şekilde çalışmasını gün boyu denetlemek, 7/24 denetlemek bizim tabii ki önceliğimiz. Elektronik denetleme sisteminin ve trafik yönetim sisteminin de ana esprisi bu zaten. İnşallah bu bütüncül yaklaşım içerisinde ben inanıyorum ve ümit ediyorum ki hayalimiz olan ve Nisan 2021 tarihinde de trafikle alakalı rahatlamaların şehirde cidden hissedileceği noktayı hep beraber oluşturmuş olacağız. Eylül'de okullar başladığında inşallah nasip olursa okul ve mesai saatlerinin düzenlenmesiyle alakalı valilikle beraber yaptığımız bir çalışma var. Ben inanıyorum bunların tamamı Bursa trafiğinin daha senkronize, daha rahat bir şekilde çalışması için bir araç olacak. Ben çalışmaya destek veren tüm ekip arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Ama ilgili taraflardan da destek ve katkı beklediğimizi de ifade etmek istiyorum.
Sinyalize kavşaklara hali hazırda da müdahale edebiliyoruz. Manuel olarak kuyruk boylarına, kavşak yoğunluk şekilde. Yani kavşak kontrol cihazları birbirleriyle haberleşecek, konuşacak. Yani bütüncül aynı merkez yazılımdan, aynı algoritmadan yönetmiş olacağız. Yani Yıldırım'da bir sinyalize kavşakta, dijital ekranda, işte Bluetooth sensörleri de, trafik lambalarının süreleri, ortalama hız ihlal sisteminde başkanım sürücüler aynı hızda seyredecekleri için şerit disiplin kazaların olduğu kavşakları Emniyet Müdürlüğümüzle birlikte belirledik. Dolayısıyla